Bugün Basel'deyiz. Çok yağmurlu. Ee, çıkamadık bir türlü tren istasyonundan. Ee, yağmur biterse gezmeye başlayacağız. Ee, bu aralar sürekli yağmura yakalanıyoruz. Öyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi tren istasyonundan çıktık. Karşı tarafta e, tramvaylar geçiyor, otobüs de geçiyor. Genelde tren istasyonunun çok yakınında tramvaylar da geçiyor. Evet arkadaşlar, bu tren istasyonunun birinci çıkışı bu. İkinci çıkışı da şu. Hatta üç tane var. Bir, iki, üç. Çok yağmurlu bir hava. Temmuz ayındayız bir de.
Evet arkadaşlar, burada da size her tren istasyonunda olan Migros'un ya da Coop'ta olan yemekleri göstermek istedim. İnsanlar genelde trene binmeden buradan yemekler alıyorlar ve çoğu yere göre daha hesaplı oluyor. Ee, eğer yemek yemeyi falan düşünürseniz tren istasyonunda buralar çok uygun kalıyor. Bir bakabilirsiniz.
Arkadaşlar İsviçre'de çok fazla tatlı işleri var.
Arkadaşlar burada çok yüksek binalar var. İsviçre'de hiç bu kadar yüksek görmemiştik. Arkadaşlar bakın. Bu e, inek sanırım. İneğin burnundan duman çıkıyor arada. Niye çıkmadı şimdi? Bakın. <laughs> Değişik bir hayvan arkadaşlar. İnek değilmiş. Yaratık. Canlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurası buranın en yüksek binası. Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle hareketli bir heykel var. Bu hareketli heykel çekiç vuruyor şöyle. Anlamı ne bilmiyorum. Ama bayağı güzel, büyük, kocaman. Burada da tramvay istasyonu var. İstasyon mu diyeyim? Şöyle tramvaylar geçiyor. Evet arkadaşlar köprüye doğru geldik. Şöyle köprüye doğru geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi köprünün oraya geldik. Ama gölün rengi değişmiş. Normalde böyle bir rengi yoktu. Daha böyle turkuaza kaçan mavi yeşil arası bir tonu vardı. Şimdi böyle kararmış rengi. Fazla yağmurdan olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir.
Öyle. Burada normalde bir köprü daha var. Hatta orada bir önceki videomda göstermiştim. Bakın bahsettiğim köprü şurası.
Burada Türk bayrağı vardı.
O köprüde Türk bayrağı var. Ee, ilk Basel videomda paylaşmıştım zaten. Ama şimdi yine de oradan geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şurada bir kilise var. Bu kiliseyi birinci videomda göstermiştim.
Peki. Kızım, heykel var.
Evet arkadaşlar, şimdi e, az önce çektiğim köprünün sonuna geldik. Size sonda da görüntü aldım. Şimdi diğer köprüye doğru gidiyoruz. Fotoğraf falan çekildim, ceketimi çıkardım.
Thanks. Peki.
Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz üzere şu otobüs, şu da tramvay. İkisi karşılıklı bir şekilde gidip geliyorlar. Biz de şimdi tramvaya bineceğiz ve tren istasyonuna gideceğiz. Çünkü yağmurlu ve hava soğuk. Bu yüzden tren istasyonuna geri döneceğiz. İçini de göstereceğiz size bindiğimiz zaman. Öyle. Bilet almayı zaten gösterdim.
Nothing really happened actually. It's just that they just decided to close it. The, the woman vex. I fit see property wey dem bring outside. How? I pack tire, I even load go Africa.
Excusez-moi.
So what kind of a life people dey live like this? Something is not good. They shouldn't. That's why motives is very important.
Bahnhof S B B, Gare C F F, Swiss Railway Station. Endstation. Bitte alle aussteigen.
Geriye bak. Aa, içime giriyor. Olma.